Dünya uzun bir aradan sonra yeniden bir virüs tehdidiyle karşı karşıya. Dünya Sağlık Örgütü dün itibariyle maymun çiçeği virüsü için küresel acil durum ilan etti. Bu haber kısa sürede sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı ve en çok konuşulan konulardan biri haline geldi. Covid döneminde hepimiz zor günler geçirdik. Bu yüzden o günlere geri dönme fikri hiç de hoş değil. Ancak uzmanlar ve D S Ö'nün açıklamalarına göre tekrar o karanlık günlere dönmemizi gerektiren bir durum yok gibi görünüyor. Virüsün oldukça tehlikeli olabileceği söyleniyor. Tabii bu virüs konusu bir de şüpheci yaklaşımları beraberinde getiriyor. Aşı döneminde yaşanan tartışmalar bugün bile devam ediyor ve birçok kişi neye inanacağını şaşırmış durumda. Covid zamanında aşı olanlar kimler? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Şimdi ise neden acil durum ilan edildi? Bizi ne gibi tehlikeler bekliyor? Bu maymun çiçeği virüsü nedir? Nasıl bulaşır ve tedavisi var mı gibi sorulara yanıt bulacağız. Öncelikle D S Ö'nün küresel acil durum ilan etmesi için gereken şartları inceleyelim. Dünya Sağlık Örgütü, uluslararası sağlık tüzüğüne göre küresel sağlığı tehdit eden durumlar için acil durum ilan edebilir. Bu kritik karar, belirli koşulların yerine getirilmesine bağlıdır. D S Ö, bu ilanı yapabilmek için belirlenmiş dört şarttan en az ikisinin gerçekleşmiş olmasını gerektirir. Bu acil durum ilanı, D S Ö Anayasası'nın yirmi birinci maddesi uyarınca yüzde doksan dört üye devlet ve toplamda yüzde doksan altı ülke için yasal olarak bağlayıcıdır. Acil durum ilanına yol açabilecek dört şart ise şunlar. bir. Durumun olağan dışı veya beklenmedik olması. iki. Uluslararası yayılma riskinin yüksek olması. üç. Halk sağlığına etkisinin ciddi olması. dört. Uluslararası seyahat ve ticaret için ciddi bir risk teşkil etmesi. Maymun çiçeği virüsü bu şartlardan en az ikisini yerine getirmiş durumda. İlk olarak bin dokuz yüz elli sekiz yılında laboratuvar maymunlarında keşfedildi ve bu yüzden bu ismi aldı. Ancak asıl taşıyıcıları maymunlar değil, Afrika'nın tropikal yağmur ormanlarında yaşayan kemirgenlerdir. Maymun çiçeği, çiçek hastalığına benzer semptomlar gösteren bir zoonotik hastalıktır. Yani hayvanlardan insanlara bulaşır. Virüs insanlara ilk kez bin dokuz yüz yetmiş yılında Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde bulaştı. Ancak son yıllara kadar yalnızca belirli Afrika bölgelerinde endemik olarak kalmıştı.
Peki şimdi ne değişti? Son on yılda maymun çiçeği vakalarında ani bir artış yaşandı ve bu virüs Afrika'nın dışına çıkarak Amerika, Avrupa ve Asya'da yeni vakaların görülmesine neden oldu. Küreselleşme ve artan seyahat hareketliliği virüsün yayılmasını hızlandırdı. Günümüzde bu virüs monkeypox ya da kısaltılmış haliyle Mpox olarak biliniyor. Eğer bu virüs için pandemi ilan edilirse muhtemelen bu salgın Mpox iki bin yirmi dört olarak adlandırılacaktır. Maymun çiçeği genellikle grip benzeri belirtilerle başlar. Ateş, baş ağrısı, kas ağrıları ve bitkinlik. Bu semptomlar başladığında virüs çoktan vücutta yayılmış olur. Ardından ciltte döküntüler oluşur ve bu döküntüler zamanla kabarıp içi irin dolu lezyonlara dönüşür. Bu lezyonlar özellikle yüz, el, ayak ve genital bölgelerde yoğunlaşır. Semptomlar genellikle iki ila dört hafta arasında sürer. Ancak virüs bazı durumlarda ölümcül olabilir. Maymun çiçeği virüsü çiçek hastalığını anımsatır çünkü aynı aileden gelirler. Hatırlarsanız çiçek hastalığı insanlık tarihinin en yıkıcı hastalıklarından biriydi ve dünya genelinde milyonlarca insanın ölümüne neden olmuştu. Ancak bin dokuz yüz seksen yılında modern tıbbın başarısıyla çiçek hastalığı dünya genelinde tamamen ortadan kaldırıldı. Neyse ki maymun çiçeği virüsü çiçek hastalığından daha az tehlikelidir. Fakat hala öldürücü bir potansiyele sahip ve şu ana kadar dünya genelinde en az beş yüz yirmi dört kişinin bu virüsten dolayı hayatını kaybettiği biliniyor. Virüsün bulaşma yolları çeşitlidir. Enfekte bir hayvanın ısırması, tırmalaması ya da etinin tüketilmesi yoluyla bulaşabilir. Önceleri insandan insana bulaşması nadirdi. Ancak son zamanlarda virüsün seyri değişmiş gibi görünüyor. Güncel vakalarda endişe verici olan şey, Mpox'un vücut sıvılarıyla da yakın temas yoluyla yayılabilmesi. Ayrıca uzun süreli yüz yüze temas veya öpüşme, sarılma gibi yakın fiziksel temaslar sırasında da bulaşabilmektedir. Ek olarak bulaşıcı bir döküntü veya vücut sıvılarıyla temas eden giysilere veya nesnelere dokunarak da bulaşma gerçekleşebilir. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı on beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yaptığı açıklamada Türkiye'de henüz bir vaka tespit edilmediğini ve şu an için herhangi bir kısıtlamanın gerekli olmadığını belirtti. Ancak maymun çiçeği için kesinleşmiş bir tedavi yöntemi henüz bulunmamaktadır. Çiçek hastalığı aşısı A B D Gıda ve İlaç Dairesi F D A tarafından maymun çiçeği için onaylanmış olup şu anda en yaygın kullanılan aşıdır.
Çiçek hastalığına karşı önceden aşılanmış olanların maymun çiçeğine karşı kısmi bir bağışıklık kazanmış olabilecekleri düşünülmektedir. Ancak çiçek hastalığı aşısının yaygın olarak kullanılmadığı yeni nesiller bu virüse karşı daha savunmasız olabilir. Covid döneminde D S Ö, koronavirüs için önce tıpkı şimdi olduğu gibi dünya çapında acil durum ilan etmişti ve bu ilandan yaklaşık bir buçuk ay sonra pandemi ilanı gerçekleşmişti. Maymun çiçeği ile alakalı gelecekte neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Ancak şunu unutmamalıyız. Bu kez virüse karşı elimizde önemli bir silah var. Önlem almak ve korunmak.
Sırları arala. Zamanı yakala. Geçmişi hatırla. Gizem Atlası YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.